Asayiş Şube Müdürlüğü göre ekipleri tarafından vatandaşları telefonla arayarak tuzağa düşüren çeteyi 3 ay süren teknik ve fiziki takibin ardından ortaya çıkardı. İstanbul, Şanlıurfa, Van ve Mersin'de belirlenen adreslere eş zamanlı baskın yapıldı. Polis ekipleri tarafından gerçekleştirilen operasyonda vatandaşlardan milyonlarca liralık vurgun yapan 8 kişi gözaltına alındı.
Telefon dolandırıcılarına yönelik operasyon düzenlendi. 7 eylemde milyonlarca liralık vurgun yapan 8 kişilik çete polisin operasyonuyla çökertildi. Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri vatandaşları telefonla arayarak tuzağa düşüren çeteyi 3 ay süren teknik ve fiziki takibin ardından ortaya çıkardı.
Açacak. Ben de hemen çıkacağım. Ben sana
Önceki gün sabah saat 6'da operasyon için düğmeye basan ekipler İstanbul, Şanlıurfa, Van ve Mersin'de belirlenen adreslere eş zamanlı baskın yaptı. Operasyonlarda 8 kişi gözaltına alındı. İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü'ne getirilen şüphelilerin benzer suçlardan defalarca gözaltına alındıkları belirlendi. Şüphelilerin 7 eylemde milyonlarca liralık vurgun yaptıkları ortaya çıktı. Haklarında suç işleme amacıyla örgüt kurmak ve nitelikli dolandırıcılık suçlamasıyla işlem yapılan şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Öte yandan 3 şüphelinin daha önceden yapılan ara operasyonlarda gözaltına alınarak tutuklandığı kaydedildi.